Şu anda 3 saat öncesine kadar buraların hepsi bembeyaz değil, simsiyahtı.
Yanına gelince söylediklerimi anlamsız
<laughs>
Buraların her içi bostandı bir zamanlar.
Sen anlat. Sen anlat. Ben...
Ama sen haklıydın, çünkü böyle şeyler acele gelmezdi.
Seni çekiyorlar.
Yalandan da olsa ne güzel güldün o akşam bana.
Çeksene lan hadi.
Çekiyorum lan. Video çekiyorum. Aslanım sizi gecelerde yakaladık. Yalnız geziyorsunuz.
Hadi. Seni de çekeyim de gör Mert.
Yalandan da olsa
Kırmızılı geçiyorsunuz aslan.
ne güzel güldün o akşam
Moralim bozulacak, hadi gidelim.
Sana manyak mısın? Nereye gidiyorsun?
bana.
Evet, Washington'da karlı bir gecede <laughs> ilk röportajımızı yapmak için birini arıyoruz ama bulamıyoruz. Evet Faruk Bey, bulduk galiba. <laughs> Hadi seni çekeceğim.
Belki tanışmak zor, iyi anlaşmak zor.
Yürü, yürü. Oha, oha, oha.
Peki görüşmek çok mu kolaydı?
Hadi. Tamam hadi ikile.
Çok kısa bir zamanda, belki biraz da zorla.
<laughs>
Herkes de kar içinde kaldı her yer.
Bence gayet iyi de anlaştık.
Daha çok beklersiniz.
Muş de bakayım.
Muş.
Dur dur daha uzun diyeceğim. Coşkulu bir aile.
Acayip kar yağıyor.
Bana bir söz verdin yine gelirim diye. Sen gelmesen bile ben gelirdim. Sana bir şarkı yazdım söylersin diye. Beni hiç unutmamanı istedim. Yalandan da olsa güzel güldün o akşam bana.
Yalandan da olsa.
Önce ben geldim tek başıma teyze, biliyorsun değil mi? Ben tekim tek, o falan yok yani.
Ne güzel güldün o akşam bana. Yalandan da olsa. Ne güzel güldün o akşam bana.